Kadir! 10 dakikayı buldum.
Bunu çıkardı. Oo! Ver, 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 ver. Evet, görünmeyen yerler temizlik puanlarını bulduk. Ne kadarımız kalmıştı bizim?
45 dakikanız kaldı.
45 dakika kala son dakikada 10 dakikayı bulduk.
O ne biçim laf Kadir? Yine Türkçeyi unuttun.
Evet, heyecandan toparlayamıyordum. Çak!
45 dakikanız vardı ama artık 55 dakikanız var Aysel Hanım.
45 dakikam vardı, artık 55 dakikam var. Kızlar korkun benden.
Siz onu düz yuvarlak bir saat gibi düşün.
Olmaz öyle şey. Bizde yuvarlama yok.
Neredeyse bir saat 50 dakika az mı?
55 Kadir, 55.
Kadir, dış sese bir hediyemiz vardı bizim ya.
Heh.
Aa, ne o?
İnince verelim, inince.
İnince verelim.
Kaç yaşıma geldim, bu saatten sonra heyecanlanmam ben artık.
Niye dün bir tahta kutu için kendini paraladın?
Ben değil de sen kendini paraladın hakikaten Kadir. O suratının hali neydi öyle? Hemen tekrar verelim de seyircilerimiz hatırlasın. Heh, aynen şu haline benziyordu.
Dış sese hediyemiz. Şöyle vereyim çünkü bundan hiçbir farkım yok.
Ne demek bu şimdi?
Ortalığı karıştırıyoruz.
Karıştıran mikser.
<laughs>
Gerçekten o kadar yaratıcısın ki gözlerim yaşardı Kadir.
<laughs>
Kadir seni ver.
Nefesim kesildi. Verecek cevap bulamadı gitti, gördün mü?
Cevap bulamadı ya. Seni ver.
Evet, bu da dış sesin küçüklüğü gör.
Aynen. <laughs>
Mutfaktaki gidişat iyi gibi görünüyordu ama tabii içeriye girince göreceğim bunu. O nasıl detay aradıysa aynı detayları ben de onda arayacağım.
Coştum yine dalgalanıyorum ben.
Dalanıyorum ben, yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Coştum yine dalgalanıyorum ben.
Yine dalgalan,
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Hava Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin ah.
Da gezersin,
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin.
Beyoğlu'nda gezersin. Sevdiceğim, yavrucağım, nasıl düşünür?
Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin burayı temizlemezsin?
Onlar anlamazlar buraları temizlemekten. Anca yüzünü temizlerler giderler. Ha kızlar, ayrıca size tüyom olsun. Makinenin en önemli yeri altıdır. Orası temiz olmadıktan sonra içindeki bulaşığın temiz olması önemli değil.
Aysel'cim şimdiden söyleyeyim, bize bahanelerle gelme, yetiştiremedim diye. Ama bize çene yetiştirmeyi çok güzel başarıyorsun.
Oh Aysel vallahi bulaşık makinesini sülalesinin hakkından gel.
Kadir'cim temizlik böyle olur. O bulaşık makinesinin içindekiler temiz olsa ne yazar? Altı kenarları temiz olmadıktan sonra.
Peki bize şimdi demesinler niye bulaşık makinesini çalıştırmadan önce bunu yapmadınız diye.
Yapılmaz çünkü zaten altta olduğu için tekrar kirlenecekti.
Yine ne yapıp edip yarışmacımızın motivasyonunu düşürecek bir şey buldun Kadir.
Bulamaz bulamaz da ses boşuna uğraşıyor.
Ne kadar fesatsınız ya.
Aysel Hanım ne güzel anlatıyordu. Geldin içine çomak soktun Kadir.
Duyan da diyecek ki kendi hiç ortalığı katıp karıştırmıyor. Sen var ya sen. Ana. Sen adamı boşarsın bir de üstüne nafaka bile vermez.
Ana mis.
Ya bu işler öyle mikser olduğumu ima etmekle olmuyor Kadir Bey.
Ben seni mikser yapacağım, sen dur. Daha sezonun başındayız diye sesimi çıkarmıyorum.
Mutfaktan çıkmıyor muydunuz Aysel Hanım? Yine döndünüz peteğe.
Hayır çıkamam.
E petek kalmış.
Çıkamam. Onların ağzına laf vermeyeceğim.
Sizce Serpil Hanım o peteğe detaylı bakmış mıdır Aysel Hanım?
Bakmıştır. Bakmıştır da işte anladığından değil.
Niye kız Serpil'in anlayışı kıt mı?
Yo, anlayışı kıt değil de zaten kendisi buraya eğlenmek için gelmiş.
Eğlenmek için gelmiş olsa bile temizlikten anlayamaz mı?
Tabii ki her kadın gibi temizlikten anlar ama iddialı olduğunu düşünmüyorum.
İddialı bir temizlik beklemiyor Serpil'den.
Evet, iddialı bir temizlik beklemiyorum.
Kız daha temizliğini görmedin kadının kız.
Benimle ilgili erken yorum yapmasın, temizliğimi görünce konuşsun bence.
Haydi gel benimle ol, bitirelim bu işleri. Temizlik benim işim dedik bir kere. Çekpas nerede? Sen bir yandan suları al, çekpası ver.
Ay arkaya gidiyor, arkaya.
Bu çekpas nereye gitti gene ya?
Şimdi buradaydı Kadir.
O çekpası kim götürdü? Kim götürdü? Bana baksın bir bana.
Bize komple kuruyorlar bence Kadir.
Bana baksın bir kere o çekpası.
Tamam buldum, al.
Aysel sen hemen bezle o suları sık kovaya Aysel.
Yalnız bugün kapı da sökmediniz Aysel Hanım.
Kapı sökmeye gerek yok bence temizlikte.
Aman dün Özlem dedi ya sökmeye ne gerek var, kendiniz orada silseydiniz. Ağzının kenarıyla geveli.
Özlem de sanki kapılarını temizlemiş de konuşuyor işte boş boş.
Sizin de iki lafınızdan biri Özlem Hanım maşallah. Nedir bu kadar alıp veremediğiniz?
Hayır yani iddialı değil. İşlerini bitirmedi. Ondan sonra yapana da yorum yapıyor.
Koftiden iş söylüyor bize.
Yapana da söylüyor, yapamayana da söylüyor açıkçası.
Sular da hep geri gidiyor Kadir.
Hayır dur gitmiyor, dur dur.
Oraya birikiyor. Dış ses, orada temizleyeceğiz onları.
Aysel, bu mu övündüğün temizlik? Mutfakta beni beğenmemiştin ama sen benden daha kötüsün ya.
Finalde gelecek eleştiriler karşısında hakkınızı savunacak mısınız Aysel Hanım?
Hakkımı savunacak, hakkımı asla yedirmem onlara. Şu temizliği görüp de
Kız hadi hadi. Tutma şu kadını lafa. Ana amma çeneyi seviyor abi herif ya.
Ne var, muhabbet ediyoruz Kadir.
Muhabbet tam sırasıydı zaten.
Sen de muhabbet etmeyi hiç sevmezsin ya zaten.
Aa, burada hiç sevmiyorum. Koy bizi geçek gidek.
Aysel'in temizliğine baktığım kadarıyla enerjik geldi ama pili bitti. Mutfağın üst katında.
Kapıyı unuttunuz, kapıyı.
kapıyı temizleyeceğim. Kadir bezi bile attın.
Al al temiz temiz temiz. Al. Önce kapıyı sonra yeri alalım hadi.
Aysel Hanım'ı panikletme Kadir.
Hele dediği lafa bak kız.
Hangi bayrağı el salladığı belli değil.
Aa öyle. Hem o yana hem bu yana dış sese oynamalar yakışır.
Seni de biliyoruz Kadir. Diğer yarışmacıların ağzından lafları aldın, anında gelip yetiştirdin.
Ağzımı bile açmadım.
Yetiştirdi.
Kız niye yetişir diyorsun? Gözün kör olmasın sana söyledim ben.
Beni koruyacaksın sen. Senin yanında çalışan benim.
E ben seni koruyorum ya burada. Anlamadı beni sattı hemen. Ay size de hiç güven olmuyor.
Azıcık saflık var bende galiba.
Azıcık.
Aysel şu anda çok güveniyor kendine ama yapamayacak yani.
Aysel bence Kadir'le çok güzel eğlenecek, temizliği de bırakacak.
Evet, mutfaktan çıktık.
Hala çıkamadınız Kadir.
Bir yana çıkamayacağız zaten.
Üstelik 20 dakikanız var.
Kalk hadi, Allah seni kahretmesin. Hadi banyoya. Mutfağımızı kapattık, banyoya geçiyoruz.
Bitirdiğini hiç sanmıyorum. Her yeri yetiştirdiğini sanmıyorum. Ben de aradığı detayların hepsini göreceğim ben de. Aynı şekilde ben de onunla konuşacağım.
Kadir koş.
Kız az dur bir eldiven dur.
Getir. Çekil.
Ola dursanıza başım döndü. Şey eldiven, Allah seni kahretmesin.
Çekil ver. <laughs> Allah seni.
Allah seni kahretmesin.
Çık şuradan.
Ben ki o mutfakta sana yardım edersimse sen de bana bunu eder.
Sus Kadir, kalk yardım et hadi.
Sen de bana bunu edersen ya insanoğlu.
Kadir bitişe yaklaştık, bitişe.
Geldim geldim. Zaten bir şey diyeyim, banyoda çok fazla bir kir yok. O yüzden rahatız. Ana küçük şey klozette varmış çocuk.
Çocuk klozeti.
Ha.
Klozet temizliği nasıl yapılmalı Aysel Hanım?
Klozet üstten aşağıya sırayla temizleyerek gelinir. Tuvaletin içine sürüp de sonra kapaklarına sürülmez.
Bir de klozetin içine elini sokamayanlar var. Sonuçta temizlikte iddialı herkesin bunu yapması lazım.
Evet, kesinlikle.
Kendi yapamıyor, bir de yapılanı da beğenmiyorlar.
Bir de kapağını açmadan eleştirenler var.
Serpil'in dün öyle söylemesi zaten çok komikti yani. Açmadığı tuvaletin zaten yorumunu yapamaz.
Ki o tuvaleti ben tornavidayla kazıdım ama dakika çok azdı, anca o kadar oldu.
Ben açtığım halde tuvalet hakkında yorum yapmadım. Sadece çıkarken bir kova su dökebilirdi ya da bir neştebe dökse yeterliydi.
İşte o da neyden olamadı, süre yetmedi.
Bence banyodaki temizlik şu anda iyi gidiyordur. Çünkü banyosu zaten temiz.
Klozet temiz oldu mu Aysel Hanım?
Bence çok güzel oldu. Evlerinde bile böyle temiz tuvalet yoktur. O derece.
Peki o şemsiyeler kalacak mı orada?
Hayır, şemsiyeleri vereceğim size.
Umbrellalar dursun.
Umbrella onun doğrusu.
Bu İngilizceyi de hiç anlamıyorum. Umbrella diye okuyacaksınız, niye umbrella diye yazıyorsunuz? Ay İngilizcenin canı sıkılmış, kendilerini iş çıkarmışlar.
Gözünü seveyim Türkçenin diyorsun yani.
Yani bak Ahmet diye yazıyorum, Ahmet diye okuyorum. Mehmet diyeceksem niye Ahmet yazıyorum? Ay hiç demek ki canları sıkılıyorsa zar. Bizim dünya kadar işimiz var, bir de oturup onunla mı uğraşalım?
Allah iyiliğini versin Kadir. Çok hoşsun. Bu gidişle Aysel Hanım erken bitirecek Kadir. Bir tek duşakabin mi kaldı?
Evet bir orası kaldı Aysel.
Kadir.
Heh çıktı çıktı hadi.
Bravo Aysel Hanım.
Evet evet görüyorsunuz Aysel kendini paralıyor.
Dayandığın yerden ne güzel destek veriyorsun Kadir.
Ya ben de mi gireyim duşakabinin içine?
Hayır ama daha güzel destek olabilirsin.
Aysel hadi Aysel. Aysel bak şurada beyazlıklar var, telle. Su tut su tut telle.
Doğru düzgün motive etsene Kadir.
Kız Allah cezanı vermesin. Ne diyeyim şimdi? Haydi Aysel, haydi Aysel, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Öyle değil. Yapacağız diyoruz, yapamıyoruz.
Ha, yapacağız diyoruz, yapamıyoruz.
Yapacağız diyoruz.
O nasıl bir şey ya? Kız o Kastamonuca mı?
Kastamonu şivesi Kadir.
Söyle bakayım hadi.
Yapacağız diyoruz, yapamayız.
<laughs>
Gerisini söylemeyeyim.
Haydi Aysel, bitti mi? Ne kadar kaldı?
Bitti bitti bitti.
12 dakika.
12 dakika kaldı Aysel.
Oo, kahve getirsinler bize Kadir.
Esra hep diyorduk ya bitirip kahve içeceğiz.
İddiamı, aynen iddiamı tutturuyorum.
Aysel havlu pano unutma kapının arkasında.
Tamam, aklımda.
Ver fırçayla atayım, ver fırçayla atayım.
Kadir sen devam et. Diğer tarafa geç.
Al.
Bugünkü final bence gayet çekişmeli olacak. Günü geçtiği için bence Yasemin de Aysel'i baya baya eleştirecek.
Hayırdır Kadir? Neyin var?
Terledim artık, su içinde kaldım. Baksana şıpır şıpır damlıyor yanlarımdan.
Bakayım nasıl damlıyor. Aa, bak işte bu alın terin senin Kadir.
Bugün haftanın 3. günü kaldı, 2 günüm.
Resmen öğrenci gibisin Kadir. Cuma'yı iple çekiyorsun.
Aa, niye okulun işler ne farkı var?
Bizde hayır.
O da 5 gün, o da 5 gün.
Hayırdır Kadir, bizden bu kadar çabuk mu bıktın?
Canım sizden alakası yok ya. Ha, ben sen haftada 5 gün gel de buraya göreyim ben seni.
Gelirim gelirim.
Böyle bir de eline bir de bir iki mıymıntı yarışmacı düşsün.
Dürtüneye dürtüne.
Kimden bahsediyorsun acaba?
Genel olarak konuştum.
Bence Serpil'den bahsediyor. Pardon, Özlem'den.
Sus bana özlem değil mi? Ruhum çekiliyor.
Bence Aysel banyoyu hiç giremedi, yetiştiremedi gibi umuyorum yani. Öyle düşünüyorum.
Aysel hadi çıkak artık, boğuldu.
Evet Aysel Hanım, hadi artık bitirelim.
Hayır hayır, benim daha işim var ya.
Ne işiymiş o?
Küçük bir ayrıntı aklıma geldi.
Küçük bir ayrıntı mı?
Neymiş o?
Mutfağın prizini silmeyi unuttum.
Hadi o zaman.
Yok artık, banyodan mutfağa mı döneceğiz?
Evet.
Ayakkabılarımızı çıkaracağız mecbur.
Yavaş olun.
Ay pardon.
Tamam mısın?
Tamamım.
Hadi ayakkabılarımızı çıkarıp mutfağa gideceğiz.
Aysel kesinlikle banyoyu yetiştiremediğinden eminim.
Aysel bu gidişle süresini iyi kullanamayacak bence.
Kadir koş. Ayakkabılarını çıkar.
Geç, ben girmiyorum daha, çıkarmayayım yeter.
Niye geldin o zaman?
Buradan bakacağım.
İyi silebiliyor mu diye mi?
Heh, çek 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 çek.
Kadir bugün beni elektrik çarpsa da bu prizlerin içini temizleyeceğim.
Dikkat, geliyor.
Ay.
<laughs> Bir rahat dur. Tamam mısın?
Tamamım.
O zaman duralım mı artık? 3, 2, 1.
2, 1.
Finish'e Streise.
Temizliğimiz bitti.
Aysel'le temizliğin sonuna geldik.
Son 6 dakikada bitirdiniz.
Evet.
Bu ne zamandır görmediğimiz bir rekor.
Aynen.
Normalde 6 dakika dileniyorduk üstüne bir de.
Söylemiştim. Söylemiştim. Bu Aysel'in ayrıcalığı.
Ayrıcalığınızı finalde göreceğiz ama kalan 6 dakikanızı sağa solu kontrol ederek değerlendirseydiniz daha iyi olmaz mıydı?
Evet, mantıklıydı dış ses.
Süreyi arttırdığınız için kimse size para vermeyecek sonuçta.
Belki birazcık.
Biraz daha kendimizi şoşartabiliyoruz.
Aynen.
Süre arttırdım canım.
Süre arttırdım.
Kesin size süreyi arttıracağına şu eksikleri tamamlasaydın diyecekler.
Vallahi onlar böyle temizlik yapsınlar. Ben onların ayaklarını öperim.
Adamın ciltini şaşırtırız.
Cilti mi?
Anlayan anladı. Her şeyin özetini geçiyorum bu adama da.
Aynen. Birazcık tipim kaymış olsa da.
Estağfurullah.
Evet gidiyoruz.
Evet, biz şimdi temizliğimizi bitirdik. Üzerimizi değiştirdik. Şık halimizle karşınıza geleceğiz inşallah.
Evet ne olur biz bir arınalım lütfen. Çünkü bütün evin yağı kiri şu an üstümüzde.
Aynen.
Oldu mu burası yani?
Oldu oldu.
Peki ya şurası?
Olur olur bal gibi olur. Olur olur bal gibi.
4 saatte yapabilecek en güzel temizliği yaptık.
Çık daha bitir açıklama. Finale gidelim artık yürü.
Dış ses.
O kapının arkasını silmemiş olabilir misiniz acaba?
Hayır bak sildik.
Sildim canım.
Gördün mü? Finalde görüşmek. Bitir artık şu programı. Finale geçelim. Heyecanla bekliyorum.
Buyurun.
Finalde görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.